Bugün burada Ankara Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı olarak Beş Beyaz temalı tiyatro oyunumuzla birlikte yarı yıl tatilindeki çocuklarımıza eğlenceli ve mutlu bir gün yaşatmayı amaçladık. Ekran bağımlılığı karşısında alternatif bir faaliyet düzenleyerek kültürel ve sanatsal faaliyetlere yöneltmek, Ankara'mızın kültürel değerlerinden olan Beş Beyaz'ı tanıtmak için bu faaliyeti düzenledik.
Çocuklarımızın yarı yıl tatilinde daha etkin, daha hoş bir vakit geçirmeleri için biz de Hayvanat Bahçesi Şube Müdürlüğü olarak elimizden geldiği kadar hayvanlarımızı buraya çocuklarımıza tanıtmak için, çocuklara hayvan sevgisi aşılatmak ve canlı olarak hayvanlarımızı birebir görmeleri için bu etkinliği düzenledik. Tiyatronun konusu Ankara'nın beş beyazı olan endemik türlerimizin Ankara kedisi, Ankara keçisi, Ankara tavşanı, Ankara'nın arısı ve Ankara güvercinini çocuklara tanıtımı.